Herkese merhabalar sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar öncelikle? Umarım herkes iyidir, sağlığınız, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün aylık açılımlara geçtik. Eylül 2022'nin enerjilerine bakacağız hep birlikte. Bakalım siz teraziler için Eylül ayı nasıl bir ay olabilir? Bakacağız ve değerlendireceğiz. Sizler de lütfen yükselen ve ay burçlarınızı da izlemeyi unutmayınız. Aynı zamanda şunu da belirteyim. Benim videolarımdan hemen haberdar olmak istiyorsanız zil butonunu aktifleştirin lütfen. Zil butonuna bastıktan sonra bir de yukarıda tümü var. Ona da basarsanız her zaman için ben video gönderdikçe size de bildirim gelecektir. Evet. Başlayalım bakalım terazi arkadaşlarım için. Öncelikle en doğru, en net cevapları almaya niyet ediyorum. Terazi burcu, Eylül 2022 enerjileri. Evet. Bu ay hayatlarında neler olabilir sevgili terazilerin? Buna niyet ediyoruz, bunu merak ediyoruz. Terazi burcu, Eylül ayı, Eylül 2022. Evet, şöyle açalım kartlarımızı. Devam edelim İkinci destemizle. Eylül ayında neler olabilir hayatlarında sevgili terazilerin? Niyetlerimiz bu yönde. Terazi burcu arkadaşlarım için olası gelecek. Evet, buradan da aldık. Hazır mıyız arkadaşlar? İlk kartınızda su altısı çıktı bakın. Su altılısı. Evet, retro bir kart arkadaşlar. Eskiye duyulan bir özlem olabilir bakın su altılısı kartıyla. Biraz böyle geriye dönük, biraz nostaljik bir Eylül ayı olabilir sizler için. Ya birini özlüyorsunuzdur ya eski anılarınızı Canlandırıyorsunuzdur hayatınızda. Geçmişe şöyle bir uzanıp bakmak olabilir. Belki ailece geçmişi şu anda ne bileyim yad etmek, hatırlamak. Çünkü bazen geçmişte o kadar güzel günler yaşıyoruz ki gerçekten de bazen onlara da dönmek istiyoruz aslında. Ama tabii ki her zaman geçmiş geçmişte kalıyor ve artık önümüze bakmamız gerekiyor bazı konularla alakalı. Burada bakın diyor ki geçmiş ya da çocukluk anıları. Ya bazı arkadaşlarım o küçüklük çocukluk anılarını yad ediyor, arkadaşlarını yad ediyor. Belki görüşemediğiniz arkadaşlarınız vardır. Böyle biraz nostaljik tarafınızın ön yüzüne çıktığı bir zaman dilimi sanki sevgili teraziler. Aynı zamanda çocuklarla alakalı konuları da temsil ediyor bakın burada. Biraz hani evliyseniz çocuklarınızla daha fazla ilgilenmek, ne bileyim onların sorunları varsa onlarla ilgilenmek, bazı konularla ilgilenmek de olabilir. Yani çocukların önde olduğu mevzular, durumlar da olabilir Eylül ayında ki zaten okullar da açılıyor aslında. Evet, uygun bir kart çıkmış. Geçmiş hakkında hayaller kurma diyor. Evet, bazı arkadaşlarım da sanki geçmişe takılmış kalmış. Tabii geçmişi yad etmek farklı bir şey, geçmişe takılmak farklı bir şey arkadaşlar. Hani yad ediyorsak okey ama geçmişte kalıyorsak okey değil. Çünkü artık önümüze bakmamız gerekiyor. Belki bu yönde bir uyarı olabilir sizler için sevgili teraziler. Artık önünüze bakma zamanı, bir şeyleri geride bırakma zamanı olabilir. Dediğim gibi geçmiş anılara dönebilirsiniz. Burada eksler de gelebilir bakın. Ex partner, belki uzun süredir görüşmüyorsunuz, belki yeni ayrıldınız. Kapınızı çalabilir, yeniden bir şans isteyebilir arkadaşlar. Evet. Su altılısı kartıyla. Dediğim gibi eski ve nostaljik bir karttır. Retro bir karttır. Ayrıca belki bir arkadaşınızla bile karşılaşabilirsiniz. Eskiden görüştüğünüz ama şu anda görüşemediğiniz ya da eski arkadaşlarınız, görüşemediğiniz akrabalarınızdan bir hani iletişim kurma isteği olabilir. Sosyal medya, evinize gelme ya da dediğim gibi kazara sokakta bile biriyle karşılaşmak, çok eskiden görüştüğünüz ama şu anda görüşemediğiniz biri de olabilir bakın. Evet, devam edelim. Bir su kartı daha. Bu sefer de su dokuzlusu çıktı arkadaşlar. Su dokuzlusu kartının enerjisi çok güzel. Gerçekten de. Çünkü huzuru, başarıyı temsil ediyor. Artık sizin rahat bir döneme girdiğinizi temsil ediyor her şeyden önemlisi. Bolluk, rahatlık ve lüksü temsil eder. Yani kişi bu zaman diliminde böyle bir kart çıkarsa artık para konularıyla alakalı, iş konularıyla alakalı bir şeyleri halletmek üzeredir ya da halletmiştir. Yani kendi kendine hayatımızdan zevk aldığımız zamanlarda çıkar. Yalnız olsanız bile Hani tek başına olsanız bile yalnızım, mutluyum durumunda olabilirsiniz. Ve bir şeyleri artık ya başaracaksınız, ramak kalmış ya da başardınız. Her şeyi düzene koymak, rayına oturtmak anlamında çok güzel bir kart. Diyor ki bakın, dileklerin gerçekleşiyor, endişeler yok oluyor, hayat sevgisi. Artık hayatın o güzel yönlerini yaşayacağınız bir zaman dilimi. Su dokuzlusu kartı arkadaşlar. Doyumu, huzuru, başarıyı, kaygısız geçirilecek günleri, bolluğu, rahatlığı ve bereketi temsil ediyor. Evet, bir de dileklerinizin gerçek olmasını temsil ediyor. Bakın burada suyun altında şeyler var, böyle kupalar var. Ve onlardan da böyle güzel kolyeler, ne bileyim böyle altınlar süzülüyor bakın. Evet, çok güzel bir döneme giriyorsunuz aslında. Sulardan gidiyoruz arkadaşlar. Hep su kartlarını seçmişim. Evet, su sekizlisi kartı çıktı. Su altılısı, su dokuzlusu ve <laughs> su sekizlisiyle devam ediyoruz. Evet, burada da biraz bitişler var arkadaşlar. Hayatınızda bazı kararlar alıyorsunuz bakın su sekizlisiyle birlikte. Bir terk ediş, bir veda, bir şeylerden uzaklaşmak. Yani belki eksten uzaklaşmak olabilir bazılarınız için. Bazılarınız için şu anda yaşadığınız ilişkiyi artık bırakıp gitmek olabilir. Bir işi bırakıp gitmek olabilir. Bir yeri, bir mekanı, bir şehri, hatta bir ülkeyi bile neden olmasın. Çünkü burada artık kişi durumundan memnun değildir ve artık başka yerlere gitmek istiyordur. Yani bir şeyleri arkasında bırakmak istiyordur. Ama biraz da hüzünlü bir terk edişi temsil eder aynı zamanda. Hani hüzünlü de olsa, belki istemeyerek de olsa artık bu durum bana yaramıyor. Dediğim gibi ilişkide olabilir, bir arkadaşlık ilişkisi, ikili ilişkiler ya da bir işte orada çalışıp orada tatmin olamamak, kendi potansiyelini iyicene kullanamadığınız yüzünden de bitişler olabilir hayatınızda. Siz artık uyanı alın. Hangisi size uyuyorsa biraz daha ilerleme arzusu, bir şeyleri geride bırakma enerjileri var. Diyor ki bakın, ilerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme. Hani böyle biraz bir şeylerden uzaklaşıp artık yeni mecralara gitmek, bir şeyleri geride bırakmak sizler için sanki size de iyi gelecek, iyi olacak. Artık burada işim kalmadı diyorsunuz bakın. O artık biten şey neyse. Artık benim gitmem, artık benim başka yerlere yönelmem gerekiyor deyip bir şeyleri geride bırakıyorsunuz. Hüzünlü de olsa. Ateş kartı çıktı neyse ki. Evet, suları bitirdik. Son kartınız birinci destede ateş kartı çıktı ve ateş kralı çıktı arkadaşlar. Yani o liderliğinizin, liderlik vasfınızın yukarıya çıkacağı, bir zaman dilimi. Yani şu zaman diliminde sanki çok hırslısınız, böyle tuttuğunuzu koparacağınız bir zaman dilimi. Eylül ayı çok güzel geliyor sanki sizler için. Güzel enerjiler çıktı genel olarak. Burada da tabii kişiler olduğu için motive edici, idealist, hırslı ve karizmatik birini temsil ediyor. Bir lideri temsil ediyor. Belki siz de bu enerjilerde olabilirsiniz bakın. Gerçekten bu gücü ve o liderlik vasfınızı gerçekten de hayata geçirebileceğiniz bir zaman dilimi olabilir. Belki işinizde, kariyerinizde, belki bir kariyeri bitirdiniz. Burada yeni bir kariyere başlıyorsunuz bakın. Bir şeyler bitiyor ya. Sanki iş hayatınızda daha büyük şeylere yelken açıyorsunuz. Belki kendi işinizi kuruyorsunuz. Kendi liderliğinizi, kendi koltuğunuzu kendiniz kuruyorsunuz. Ve odaklanarak her şeyi yapabilecek güçtesiniz. Düzen değişiklikleri olabilir o yüzden hayatınızda. Çünkü krallar genellikle düzen değiştirendir. Burada da zaten bir düzeni bırakıyorsunuz. Zaten kendinize güveniniz tam. Su dokuzlusu da çok güzel şeyler vaat etmişti biliyorsunuz. O yüzden sanki sizin için artık harekete geçme zamanı, artık odaklanma zamanı, yürüme zamanı. Tabii burada kişilik kartları olduğu için Ateş Kralı, Koç, Aslan ve Yay enerjilerini söyler. Aynı zamanda ya siz bu enerjidesiniz ya da hayatınıza girebilecek birini de temsil edebilir bakın. Dediğim gibi Koç, Aslan, Yay enerjilerinden. Bu bazılarınız için bir ilişki olabilir. Yeni başlayacak bir ilişki olabilir hayatınızda. Bazıları içinse bir dost, bir arkadaş edinmek anlamında da olabilir. Okuyalım kartı. Odaklan, odaklan, odaklan diyor. Vizyonla hareket et ve bir lider ol. Evet, vizyonunuzu koruyun. Hayatınıza sanki yeni adımlar atacaksınız ve bunda da başarı gözüküyor sanki. Yaratıcı birinden tavsiye, aynı zamanda tavsiyelere de açık ol diyor bakın. Devam edelim. Diyor ki bakın burada iş ve aşk hayatında karmaşa yaşamak, zihin ve ruh arasındaki uyumsuzluk. Tabii burada bir terk ediş vardı arkadaşlar. Biraz o terk edişte biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz tabii. Çünkü biz bir şeylere alışıyoruz ve onları terk etmek biraz zor oluyor. O yüzden biraz dengesizlik olabilir bu anlamda ama bunu çabuk toparlıyorsunuz, merak etmeyin. Biraz uyumsuzluk da olsa içsel anlamda. Bazılarınız için iş hayatınızda, bazılarınız için aşk hayatında da olabilir bu. Ama onu çabuk toparlıyorsunuz burada, merak etmeyin.
Arkadaşlar bakın burada da bitiş ve terk ediş kartı çıktı. Yani birçok terazi arkadaşlarım o bitişi iki destede de aynı durum var. Burada da ayrılık, sona yaklaşmak, terk etmek veya terk edilmek durumları var. Bir şeyleri artık arkanızda bırakmanız gerekiyor. Bazen oluyor, bir şeyleri bitirmek gerekiyor. Burada da demiştim hani çok da istekli olmadığınız bir işi ya da bir kişiyi geride bırakma olabilir ama sizin ilerlemeniz için de bunu yapmanız gerekiyor. Burada da bir ayrılık teması çıktı. Belki daha iyi enerjiler gelecek, daha iyisi gelecek. Evet, diyor ki bakın, burada da bir ampul yanmış bakın. Bir şeylerin farkına varıyorsunuz yani. Sihir yaparak olmayan şeyleri oldurmaya çalışmak, gerçekleşecek mucizeler, duaların kabul olması. Yani sonunda istedikleriniz olacak arkadaşlar. Belki biraz böyle bir şeyleri geride bırakacaksınız ama bu geride bırakış daha iyisinin geldiği için. Daha güzel şeyler olacak hayatınızda bakın. Dualarınız kabul ediyor diyor ve mucizeler sana geliyor diyor. Belki fark edemediklerinizi fark edeceksiniz, o bitişleri yaşayacaksınız ve çok güzel mucizelere de gebesiniz ve biraz da zamanı var sanki bunun. Bir saat çıktı, bir zaman kavramı çıktı çünkü. Beklenilen ve arzulanan her ne ise kısa bir zaman içinde gerçekleşmesi. Sabırsızlık enerjisinde kalma diyor. Onun vakti ve zamanı olunca zaten olacak diyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda şunu da söylüyor size. Zamanını iyi değerlendirememek yüzünden oluşan problemler. Biraz zaman konusunda dikkatli olun. Hani plan program açısından zamanını daha iyi değerlendir diyor kartlar. Evet, melek kartlarımızdan da mesajlarımızı alalım. Güzel çıktı arkadaşlar. Evet. Bağışlamak dedi. Belki artık bir şeyleri bağışlayarak geride bırakıp burada da gösterdiği gibi, burada da söylediği gibi artık önünüze bakma zamanı. Çok güzel örtüştü. Evet, eril ve dişil mesajlarından da bakalım neler gelecek. Eril ve dişil. Evet, şöyle erilden seçtik. Dişillerden de alalım. Dişil enerji.
Evet, eril diyor ki dişiline, şu anda bunu konuşmak istemiyorum dedi. Hayatla ilgili sıkıntılarım var ve her şey paraya dayanıyor. Yanımda olmanı istesem de kaosumun içine seni çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm buluncaya kadar yalnız olmayı tercih ediyorum dedi bakın. Biraz kabuğuna çekilmiş eril. Dişiller de diyor ki bilmem anlatabiliyor muyum? Söylemlerimi gurur meselesi yapıp hatalarını görmemeyi seçtiğinde seninle konuşmak imkansızlaşıyor dedi bakın. Evet, yani dişil enerji biraz muzdarip. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizlere yol ve ışık olmuştur. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.